Zeytinyağı, peynir, yoğurt, kıyma, hurma derken sahtekarların el attığı ürünlere sirke de eklendi. Sentetik kimyasallarla sulandırılıp renk ve aroma eklenen sahte sirkeler piyasaya sürüldü. Peki sağlığımızı tehlikeye atmamak için neye dikkat edeceğiz? İşte yanıtı.
Sirke sever misiniz?
Tabii ki severiz. Sirke sevilmez mi?
Sirkenin de sahtesi çıktı desem.
Aa, çıkar. Her şeyin sahtesi çıktı. <laughs> O da çıkar tabii, doğrudur yani.
En sağlıklı gıdaydı. Turşudan salataya hatta temizlikte bile kullanılıyordu ama artık güvenli değil. Çünkü gıda sahtekarları şimdi gözünü sirkeye dikti.
Zeytinyağı, peynir, tereyağı derken gıda sahtekarları şimdi de sirkeye el attı. Kimyasal sentetik madde kullanarak sulandırıyorlar. Aroma ve renk vererek de piyasaya sürüyorlar ve böylelikle de halk sağlığıyla oynuyorlar. Çünkü içinde ne elma oluyor ne de üzüm.
Aa, yaparlar. Her şey yapılır. İnanırım yani, yaparlar. Çok kafaları çalışır öyle şeylere. İyi şeylere çalışmaz ki ama kötü şeylere çalışıyor kafaları. Nasıl yapıyorlar pes doğrusu yani.
Sentetik aslında bu plastik gibi düşünün. Sizin kullanmamanız gereken, buna maruz kaldığında belli hasarlara, belli organ hasarlarına, belli hastalıklara sebebiyet verebilecek bir şey.
O tamamen zehir. Yani olmaz. İnsan sağlığı için çok büyük bir sakınca. Artık denetlemeleri gerekiyor bence. Bizim turşularımızı yaparken sirkemizi kendimiz yapıyoruz.
Çukurova Üniversitesi Merkezi Araştırma Laboratuvarı sirkeyi mercek altına aldı. Türkiye genelinde toplanan 1000'in üzerindeki sirkeden numuneler alındı ve incelendiğinde %10'unda hile yapıldığı tespit edildi.
1000 tane sirke gelmiş laboratuvara ve bunun %10'u, yani 100 tanesi, 1000 sirkede 100 tanesinde maalesef sahtekarlık, yani uygunsuzluk dediğimiz durum tespit edilmiş. Sonuçta bir kimyasal madde var ve bunu sürekli tükettiğinizi düşünün. Tüketiyorsunuz, tüketiyorsunuz, tüketiyorsunuz. Organ iflasları, özellikle karaciğer iflası dediğimiz bu tarz sonuçlara sebep olduğunu maalesef biliyoruz.
Doğrudur, inanırım buna. Çünkü artık her şey o kadar çok sahte olmaya başladı ki artık sağlığımızdan bile mi olmaya başlıyoruz yani bu nevi bir nevi.
Tüketicilerin bu hileli ürünleri renginden ya da görüntüsünden ayırt edebilmesi mümkün değil. Ancak tüketici aldığı ürünlerin etiketini okurken çok dikkatli olmalı.
Açıkta mümkünse almamaya çalışsın. Alıyorsa da yine güvendiği yerden alsın. Etiket bilgisini alsın. İşte bu yayınlanan listelere baksın, ismi var mı yok mu diye. Diğer gıdalarda ne kadar temkinliyse zeytinyağında, tereyağında, ya sirkenin de sahtesi olur mu demesin, oluyor. O yüzden gitsin güvendiği yerden alsın.